Evet arkadaşlar, az önceki kaydın devamı sadece işte böyle hadi.
Evet arkadaşlar.
Şu oha harbiden bayağı oğlum.
Biz böyle bir yer bulduk arkadaşlar.
Şöyle dur. İndim. Sakın vurma bak.
Dikkatlice kanka.
Bunun şakası olmaz.
Aynen, burada küçük bir şaka bile olmaz.
Oha! Altta vadim var. Harbiden.
Nasıl?
Burada. Yok enderman lan o. O mavi bir şey var bir saniye.
Yok. Vardın değil, vardın değil kanka.
Gel şöyle inek kanka. İniyorum ben. Lan dur sakın. Bir saniye arkadaşlar.
Hı hı.
Öldüm. Aa ölmedim. Oh, gel. Gel. Oy demir. Demir. Oy sarkıt. Gel gel. Düş. Direkt düş kanka.
Geliyor.
Heh.
Kanka benim canım. Evet, bu da daha mantıklı.
Oğlum. Demir falan bayağı var oğlum. İlk önce kömürleri mi toplasak lan? Toplayacağım ben. Kömürleri toplayayım. Sen şu demiri topla kanka karşında olan.
Tamam.
Onu topla. Of bayağı iyi oğlum. O şurada da demir var. Oy bayağı güzel. Aa lan ben bir tane daha maden buldum. Aa lan bayağı demir.
Ne?
Oy.
Oy, oy, ben ne biçim demir buldum.
Oğlum ben bayağı iyi buldum. Lan ben madenin üst tarafındayım. Ama demir var.
Oy, ben 6 tane buldum.
Öldüm.
Ben ışından.
Heh.
Hı.
Ya arkadaşlar gerçekten hile çok değil ya bu. Hile bile sayılmaz.
Aynen, TP hile sayılmaz arkadaşlar yani.
Bu arada arkadaşlar Marslılarla Oğuz neydi lan? Oğuz Aslan. Oğuz Aslan bir sonunda birlikte video çektiler. O duygusal bir andı be.
Aga be.
Bu arada biraz gündemde konuşacak. O gerçekten duygusaldı. Sonra Melih Kalkan öldü ya. Aga ya.
Aga be.
O çok üzdü lan. Beni. Kanka.
Allah. Ben de çok hızlı lan.
Gerçekten bak. Oğlum adam bayağı iyi oynuyor. Daha doğrusu çocuk.
Aynen.
Yani belki o aslana sahip olmasaydı daha iyi yerlere gelirdi. Gelecektir de umarım. Gelirdi de.
Çabuk TP'len.
Öyle. Dur dur demir var oğlum. Demir kaçıramam ama.
Oğlum bende 17 tane demir var, boş ver. 18 tane.
Kanka bende elmas var. Şaka yap.
Kanka. Kanka gel, çabuk gelmelisin.
Lan Creeper.
Çabuk gelmelisin.
Oha ben alt tarafa indim.
Çabuk.
Ben en alt taraftayım şu an.
Kanka şu an çok feci buldum. Valla çok feci bir şey buldum. Çabuk gel, çabuk gel. Kanka şuraya bak. Şuraya bak kanka, şuraya. Onu boş ver. Şuraya bak.
Hey.
Oğlum şuraya bak küçük odaya.
Oha. Oğlum bu nasıl? Kanka ben tamam böyle güzel de. Bu arada bana da demir eşyalar yapsana.
Oğlum demirlerimi elleme lan. İşte demirlerimi elleme lan. Demirlerimi.
Kanka bana da demir yapsana.
Yaparım, ayıpsın kardeşim.
Hı.
Elleme lan.
Kanka ben 4 demir ekledim. Sen bana demir balta ve şey yapınca söyle. Ben yanına.
Tamam. Tamam bu biraz ısınsın.
Hatta ilk önce benimkini yap da.
Tamam ilk seninkini yapayım.
Oğlum manşet var lan. Bu da elmas bayağı güzel.
Kanka gel gel gel. Ben neredesin, sana demir kazma vereyim. Neredesin lan? Heh, al.
Oy bayağı iyi. Lan, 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 oğlum benim.
Lan.
Heh, adam kovma.
<laughs> Kimsin?
Lan senin yapacağın işi ben.
İskeleti.
Lan zaten ben bunun üst taraflarındaydım. Sen beni niye çağırdın?
Ne bileyim.
Bayağı güzel lan bu. Bu şey ya. Çok güzel. Bu şey ya çok güzel.
Bu şeyi aç. Gel gel.
Şey Türkçe kanka Türkçeden 10 almışım da o sırada benim Türkçe.
Gel.
Bu şey ya çok güzel. Ne acaba?
Bu şeyi aç.
Bu şey ya çok güzel. Bu da yakında şarkımız var. Ya şarkı çıkaracağız oğlum, haberin yok.
<laughs> Evet.
Lan hani dedik ya. Hani şey dedik.
Evet çıkaracağız.
Hani <clears throat> dedik ya. Ne dedik?
Hı, biliyorum biliyorum. Biliyorum o şeyi.
Hani onu dedik. Okulda sana
Oğlum bu maden... <laughs> Oğlum üstten seninki gibi bir olay geldi bir anda. Öleceğim. Öleceğim. Tamam ölmedim.
Ha.
Az kalsın ölüyordum ama ölmedim.
Bu arada ben çok güzel bir şey buldum ha.
Kanka iki kalbim var. İki kalbim var.
Ne yapacağız? Lan.
Çok çok az kalbim var kanka şu an. Her an ölebilirim ya. Dokunsalar öleceğim şu an.
Aa, öleceğim lan, benim de az canım var.
Kanka bence bir kanka yemek var mı?
Yok. Abi.
<gasps> Şaka yapıyorsun ya.
Geldim. Geldim.
Yemek nasıl yok oğlum?
Kanka sen kill çek, kill çek, kill çek acil. Ya kill çeksene ya.
Tamam bekle ki. Oğlum ben nasıl ketkim? Bende yetki mi var?
Hadi oğlum. Arkadaşlar bu ile sayılır mı bilmiyorum ama şu an
Evet, bana bir kez vur, bir kez vur bana. Vur bana. Vur. Vur oğlum bana. Vur. Lan vur.
arkadaşlar bu ile sayılır mı bilmiyorum ama evet kill çekmeyeceğiz dedik. Bilmiyorum ya.
Kanka gel.
Ha. Oğlum kova versene lan. Su enerji pak.
Neredesin? Neredesin? Ha tamam yapacağım da neredesin oğlum?
Burayı. Ha balta ver balta.
Al.
Adam aklıma okuyor.
Şimdi aklını bir daha okudum.
Oy. Bu arada kaç tane toplamda? Bu arada demir seti mi yapsak lan?
Bilmiyorum ki ya. Yapabiliriz aslında hafiften. Bakayım bir demirlerimize bir daha.
Ha şey yap kanka, kova yap acil. Kova yap da.
Yaptım onu çoktan oğlum.
Bana da kova yap.
Yaptım onu yaptım yaptım. Oğlum zombi sesi. <gasps> Allah oğlum. Tamam sana da bir tane kova yapıyorum hemen.
Tamam yap. Su ben kanka kovalar ver, ben su çekeyim onlardan. Su çekeyim.
Tamam.
Ha, bir de kanka bana şey yapsana.
Bekle.
Kalkan yap ikimize de, al şunu.
Tamam.
Oğlum bayağı iyi geliştik lan bayağı oğlum.
Vallahi gel gel direkt kalkanını vereyim istiyorsan.
Ay yok ben suyu çekeyim.
Suyu çekeyim. Süpürge mi lan bu?
Oğlum zombi sesi. Ha, tamam şunu öl. Oğlum sen delirdin mi?
Lan zombi içimdeyim.
<laughs> Ben öleceğim yalnız he.
Lan oğlum zombiye niye vuramıyorsun?
Ben kanka ölebilirim her an.
Tamam. Bana ışınlanırsın ya da ben sana. <coughs> Ah. Pardon.
Gel kalkanını vereyim istiyorsan.
Oğlum öyle bir bağırdım ki, <laughs> öyle bir hapşırdım ki şu an bilgisayar.
Kanka yani alt komşu geliyor.
Bu arada şu an öyle bir hapşırdım ki benim de kayıt bozulabilir.
<laughs>
Bilmiyorum.
Kanka gel gel kalkanını vereyim senin. Bir şey oğlum sen de.
Geldim. <laughs> Geldim.
<laughs> Kanka
Efendim.
boş boş kova varsa bana at. Boş kova.
Dolusu var.
Ha hepsi o adamsın.
Bu arada bayağı iyi oğlum. İlk defa bak ama ben eskiden biz çok boş yapıyorduk abi ya. Böyle
Kanka al 3 demir senin 3 demir benim.
ya. Bu arada şu 11 demir de var. Lan 11 demir.
Hı, tamam tamam.
Ha. Yok, çekmene gerek yok. Bir tane al. Al şunu, kömürünü.
Neyi lan?
Al kömürü al oğlum. Kömür var. Hı.
Tamam, tamam.
Benim de 33 kömürüm var. İyi lan. Oğlum bu arada bizim var ya. Bu senin kaç tane demirin var? Demir set yapalım.
Benim şu an 4.
Nasıl lan? Hadi o. Bu da var ya bayağı iyi olur. Demir set şu an olduk bildiğin. Demir eşyalarım.
Bir de demir buldum biraz. Demiri buldum.
Bak arayışa çık kanka. Ben de çıkıyorum. O kızıltaş buldum. Gerek var mı bilmiyorum ya. Kızıltaş almayacağım.
Tamam, gerek yok ya.
Ama yok lan, ileride gerekir alayım. Oy altın buldum. Altın. Ama eskiden biz direkt boş yaptığımız için böyle değildi ya. Direkt şeydi. Böyle işte abi evmiş şeymiş şeymiş şeymiş.
Vallahi.
Oy. Vay vay. Gözlük yapmış adam.
Nereden gördün lan? Göğüslük yaptığımı.
Başarımlar.
He doğru lan.
Bana da yapsana oğlum.
Tamam.
Hep bir hazıra kaçıyor.
Tamam demir bul ama demir tükeniyor ya yavaştan.
Buldum.
<laughs> Adam.
Heh.
O adamsın sana da hemen bir tane yapayım ben.
Bir de bir tane daha taşım var mı?
Taşım mı?
Evet.
Ha şeyi diyorsun.
Tamam yaptım.
Yapmışlar. Ben şey diyor sandım onu. Tamam sana da birazdan gözlük çıkıyor.
Burada bir dakika kaldı. Bir dakika sonra kayıt kapanıyor, haberin olsun.
Tamam. O adam altını tutuyor.
Of.
Az kaldı sana. Kanka demirin varsa bana at sana şey yapayım. Adı nedir?
Göz.
Göğüslük.
Heh, yapayım sana hemen gözlüğünü.
Oğlum bayağı iyi lan.
Gel bakayım.
20 dakikada bu kadar geliştik lan.
Al.
Bayağı iyi.
Vallahi çok iyi. Biz bu madeni bulduk ya, o çok iyi oldu ya.
Aynen manşef de yapacağız. Birazdan. 20 dakika kaldı. 20 saniye kaldı son. Tabii.
Tamam.
Oğlum biz de bu arada derin kayalıklarda bayağı elmas çıkıyor oğlum. Buradan kesin çıkar lan. Kesin. Oy. Manşefteyiz kanka. Bitti. 3 2 1.
Vallahi.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bu kayıtta böyle.